Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün oyun hamuruyla oynayacağım. Hadi başlayalım. Şimdi buradan bir karakter yapmaya çalışacağım. Şimdi arkadaşlar şuradan iki tane göz yapacağım.
Bir.
Evet, bunları da yaptım. Dudağını ne renk yapayım sence?
Kırmızı.
Tamam. Dudağını da kırmızı yapacağım. Her yeri kırmızı bu arkadaşımızın.
Yeşil olsun.
Tamam, o zaman yeşil yapalım. Evet arkadaşlar, bunu da koyalım. Şimdi sıra geldi saçlara. Saçını da şey yapacağım. Çünkü bunlar fazla kullandım. En azı yeşil oldu. Evet arkadaşlar, saçı biraz kalın geldi gibi. Yo, normal. Şimdi sıra geldi vücuduna. Şimdi boynunu yapıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi de kıyafetini yapacağım. Evet arkadaşlar, bunu da yapacağım. Şimdi sıra geldi ayaklara ve kollara. Şu kolunu da yaptım. Evet, şu kolunu da taktım. Biri küçük biri büyük oldu. Bir de arkadaşlar burun yapmayı unutmuşum. Şimdi bunu ekledim. Şimdi ayaklarını yapacağız. Evet arkadaşlar, kızımız bu kadardı. Bakın böyle oldu. Eğer beğendiyseniz yorumlara yazıp videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.